Cennetin Çiçeği. Hazreti Üsame şöyle anlatır. Bir gece bir işim için evine gittiğimde Peygamberimiz, Allah'ın selamı üzerine olsun, dışarıya elbisesinin içinde bir şeyle çıktı. Ben ona işimden bahsetmeyi bitirdiğimde baktım elbisesi hareket ediyor. Biraz korktum ama belli etmemeye çalıştım. Biraz sonra elbisesi açılınca ne göreyim? Hasan ile Hüseyin Peygamberimizin elbisesinin içindeler. Onları görünce rahatladım ve güldüm. Peygamberimiz onlara sarılarak dedi ki, bunlar benim oğullarım, ben kızımın oğulları. Ey Allah'ım, ben onları seviyorum. Senin de onları ve onları sevenleri sevmeni niyaz ediyorum.